Nasıl bir insandır bunlar? Ama artık insana benzemiyor. Başkanım sen söylüyorsun. Salih Baba'nın üstünde orada gidiyor. Salih Baba var, Salih'tir ismi. Tamam, gidiyoruz.
Evet sevgili Günışığı Gazetesi takipçileri, Günışığı Net haber sitesi takipçileri, burası Çarşamba Baba Türbesi. Elazığ'da bunu ve bunun gibi türbeleri ziyaret edelim. Ee, malum unutulmaya yüz tutmuş büyüklerimiz, alimlerimizi ziyaret edelim. Her çarşamba sabah sekizden akşam beşe kadar bu türbe açık. Ee, ziyaret etmek isteyenlere Ramazan ayı boyunca da açık kalacaktır. Yani böyle büyüklerimizi ziyaret edelim. Dualarınızdan şimdiden Allah kabul eylesin.
Hadi abi gel.
Hadi gidelim. Evet sevgili Elazığ Belediye Başkanımız Çarşamba Baba'nın böyle etrafını e, güzelce düzenlemesini istiyorlar. Mahalle sakinleri araba parkı oturma yerlerini istiyorlar. Sayın Başkanım siz de biliyorum duyarlısınız. Bu şekilde burayı çevre düzenlemesi olursa daha da güzel olur diyorlar. Bakalım görelim. Efendim neredeyiz? Çarşamba Baba Türbesi'ndeyiz. Perili Mustafa Efendi'nin türbesindeyiz. Yanımızda e, türbeyle hakkında bilgi alacağız. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun.
E, türbe hakkında bize bilgi verir misiniz?
Mustafa Efendi Türbesi burada yani Osmanlı zamanında kalan bir savaştan dolayı yani burada şehit düşmüştür. Burada türbesi, evet, burada Kesrik Mahallesi'nde şehit düşmüştür.
Bu burada değil mi şu an?
Burada kalmıştır. Eskiden eski bir kerpiç evde alt katta böyle bir havluda türbesi vardı. Sonradan tabi burada depremlerden dolayı ağır hasar aldığından dolayı e, türbemiz ağır hasar aldığından dolayı tekrardan restorasyon yapıldı. Bura tekrar yapıldı.
Buna bir sene önce de e, define ayarlamışlar galiba.
Ee, önceden tabii burada kazı çalışmaları falan dışarıdan gelip de burada define aramalarından dolayı şey yapmışlar ama tabii herhangi bir şeye ulaşılamamış. İşte burada çocuğu olmayan, hastası olan mesela ziyarete geliyor buraya türbeye. Yani türbenin yani geçmişi diyebilirim yani burada ta Osmanlı zamanında diyorlar ama yani bakıyorsun daha da eski şeylere gidiyor yani. Bir ara ziyaretçi akını çok oluyordu yani bu depremden önce dolayı. E, tabii türbe şi- şu anda da ziyarete açık gelenler oluyor çarşamba günleri.
Şimdi de gelen olur mu?
Ama tabii eskisi gibi daha şey değil yani aktif değil.
Peki Ramazan boyunca açık kalacak mı? Ben biliyorsun.
Her zaman her zaman çarşamba günleri sabah sekizden akşam beşe kadar açıktır bura. Yani Ramazan aylarında da açarız yani.
Peki Ramazan ayına da
Yani kapıyı kapalı tutmamızın sebebi yani içeriye hayvan geliyor, şey giriyor diye millet açık bırakıyor diye ondan dolayı gündüzleri kapatıyoruz. Sadece çarşamba günleri sabah saat sekizden akşam beş arası açıktır yani ziyarete.
Yani duaya gelen çocuğu olmayan, sınama.
Olmayan, hastası olan yani bir derdi bir sıkıntısı olan yani geliyor burada işte dua ediyor, şey diyor yani. Tabii Allah'tan umut kesilmez yani. İşte bunu da bir vesile olarak gelip görüyorlar. Burada duasını yapıyorlar. Eskiden mesela mevlüt okutuluyordu burada.
Şu an Elazığ.
Ş- e, şu anda ama daha eski şeye gelmemiş yani. Zamanla işte biraz bu ortalığın çevre düzenlemesi yapıldığı zaman tekrar eski günlere gelip tekrardan yine aynı şeye gelecek yani.
Peki kaç yılından beri burada bu Elazığ'da?
Yani ben e, şöyle söyleyeyim, ben kırk altı yaşındayım, ben kendim bildim bileli bu burada yani.
Yani yüz, yüz yıl.
E, yüz yılı geçiyor yani, yüz yıldan fazladır yani. Sarı Baba Türbesi vardı mesela, Çarşamba Baba Türbesi. E, bir rivayete göre de mesela ileride bizim yine Kesrik Mahallesi'nde Perşembe Baba Türbesi diye ziyaret dedikleri bir yer var ama. Yani söylentiler yani böyle ama kaç yıl olduğu tam kesin olarak belli değil yani.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
İsmini soyadını abi.
Tuncay Kaya.
Tuncay Kaya.
Kaya.
Teşekkürler.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Ee, efendim biliyorsunuz bu defnecilerden sonra burası hasar görmüştü. Ee, Elazığ Belediye Başkanı'ndan buranın tadilatı olmuştu. Bu konuyla ilgili bize
Evet. Depremden sonra bu konuyla ilgili e, Sayın Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğlu'yla görüştük. Kendinin üstleneceğini ve burayı türbeyi yapacağını kendi söyledi. Ve türbeyi bize dört dörtlük şekilde yaparak teslim etti. Tekrar hizmete açtı. E, bu yönden dolayı Sayın Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları'na teşekkür ederiz. Allah razı olsun yani. O yönden yani çok duyarlı biri yani. Türbe olsun yani çalışmalarından dolayı olsun yani. Her konuda kendisine teşekkür ederiz. Allah razı olsun kendilerine.
bugün çarşamba günleri maşallah e, ziyaretçi akınına uğruyor. Neler söylemek istersiniz e, Çarşamba Baba Türbesi ile ilgili?
Vallahi ben e, pek e, bu, bir bilgim yok yani bu şeyle ilgili. Ben de işte çevre çevrede duydum.
İlk defa mı geldin?
İlk defa geldim. Ailemle beraber geldim. İşte ziyarete ziyarete geldik. Allah kabul etsin diyeyim. Başka Allah razı olsun.
Dualarınızı Allah kabul etsin. Malum biliyorsunuz üç aylar da başladı. Ramazan'da az kaldı. Dileklerinizi iletiyorsunuz.
A- aynen aynen öyle abi.
Adaklarınız varsa. Nereden geldiniz abi?
Biz de Elazığ için de geldik yani.
İyi, İsim soyadın?
Elazığ için. Benim ismim Selahattin abi.
Selahattin.
Evet.
Soyadınız?
Aslan.
Aslı. Teşekkür ederim.
Yani ben teşekkür ederim abim.
Sağ olun.
Sağ olun.